Sesli Düşler Kütüphanesi'ne hoş geldiniz.
Merhaba, ben Burcu. Bugün sizlerle Leonardo da Vinci hakkında konuşacağız. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci ünlü Mona Lisa tablosuyla dolayısıyla sadece ressam kimliğini biliriz. Ancak ressamlığın yanında filozof, astronom, mimar, mühendis, matematikçi, heykeltıraş, müzisyen, kartograf ve yazardır. Rönesans döneminde yaşamış olan Leonardo da Vinci, dünyanın en büyük dehası ve sanatçısı olarak kabul edilmektedir. Milano Dükü, Fransa Kralı ve daha birçok kişi için çalışan Leonardo, bu kişiler için sayısız heykel ve resim yapmıştır. Ancak her alana aynı anda duyduğu ilgi onun birçok çalışmasını yarıda bırakmasına sebep oldu. Sanat kadar bilime de eğilimli olan Leonardo, insan vücudunu tanımak, kemiklerin ve kasların çalışma şeklini öğrenmek ve insan anatomisine tamamen hakim olmak istemişti. İlerleyen yıllarda sağ kolunda meydana gelen felç sebebiyle kendini tamamen bilime adamıştır.